Amanın. Eyvah. Yıkandı mı bunlar?
Bilmiyorum.
Yıkanmış.
Ben domates sevmem aga.
Sevmez misin?
Ne yapayım yaban bunu?
Domates sevilmez mi ya?
Hoppa.
Benimkini de tut. Her şeyi atlıyorsun ha. Hı.
Domates sevilmez mi ya?
Bunu saymaz ki.
Üstüne oturdun abi.
Ay seni susacağım domatesi.
Hadi şimdi evde anlat bakalım yengeme, arkan neye ıslak? <laughs> Hadi.
Şimdi araba için çok önemli bir karar aşamasındayız. Gidebilirsiniz. Teker teker tahminde bulunacaksınız. Tepside kaç adet domates vardı?
Bir Trakya olaraktan 3 tane ilimiz var zaten. Orada gördüğüm kadarıyla 50'den fazla var. 59 diyeyim ben.
59.
Tekirdağ.
110.
110.
125.
125.
Ben de 95 diyorum.
125 en yakın tahmin oluyor. Emrah geliyor. Kemal kaç söyledi ayol?
59.
59 dedim ben ya.
100. 184 taneymiş.
Bir alkış alabilir miyim? Nasıl?
Demek ki benim kısalar yok.
Çok yaklaşmışım.
Demek ki göremiyorum.
Kızlar geliyor. Yine kızlar karşımızda 10 tane. 2 tanesinde araba logosu var. 4 tane de hakkınız var. Telefon yarışmacısıyla nasıl yarıştık gördünüz.
Evet.
Bu bir deneyim oldu sizin için. Şimdi uğurlu numaram var mıdır?
Valla buraya gelirken eğer finale çıkarsam direkt 7 ile 8 diyeceğim demiştim.
Aa,
İlk iki. İlk 7 ile 8'i söyleyeceğim. Tek tek mi söyleyeyim yoksa?
78. 78 gelsin, teker teker açarız.
Bak 5, 7, 8 diyorduk öyle mi?
78 nerenin plakası?
3'te de niye?
Karabük.
Kızın gelişinden çok özgüvenli geldi.
Karabüklülere selam.
Belki dedim hani.
78 Karabük.
Benim araba.
Önce 8'i mi açalım?
Açalım mı?
7'yi mi?
7 diyordun.
8.
8. İlk numaraları biliyorsunuz, naz niyaz yapmıyoruz.
Tutturacak baş. Şak.
Şans.
Hadi be yavrum.
1'de 1, demin 1'de 1 yaptı.
Bu da 1'de 1 olsun.
Büyük avantaj. 1'de 1. Haydi ilk numara. Bir daha bakıyorum.
O asetonla silinmiş mi acaba ya?
Arkasındalar abi.
Çıkarken silindi mi acaba?
Tekrar deneyin yazıyor mu?
Tekrar deneyin.
Kaldı Antalya.
7'yi dediğim ben.
Zaten öyle hesaplı gelmişsin.
Evet. Ondan sonraki iki tanesi de şansımıza.
7 numara.
Hadi be ya.
Ay böyle de heyecan yapıyor değil mi bu?
Çok heyecanlı.
<laughs> Mehmet Ali Bey.
Mehmet Ali Bey.
Arabayla da gitmek güzel olur buradan ya.
Güzel olur. Çok çok güzel olur.
Çekmeköy'e. Çekmeköy'e mi?
Evet.
Yolumuz çok uzun Mehmet Ali Bey.
Yolda uzak.
Mehmet Ali Bey beraber gidelim.
Benzin var mı?
Hadi benzin benden.
Oo! Oo!
Ama ben ancak tüplü arabanınkini karşılayabilirim. Tüp. Açıyorum. 7 numarayı açayım mı?
Hadi be. Hadi be.
Evden gelirken Dobroski gelmişsin yani.
Şimdi bulur, şimdi bulur.
3.
Al bakalım bir tane daha.
Emrah 3 3.
Dikkatli ol.
3.
Dikkatli ol.
Şimdi arkadaşlar biliyor mu? Onların yüzlerine bakayım da.
Kaç çocuğunuz var?
2.
Allah bağışlasın. Onlar bilemez.
Ellerinizden öper.
Ben de bilmiyorum.
3.
Ben biliyor muyum?
Siz bilirsiniz Mehmet Ali Bey. Siz bilirsiniz. En azından bir tanesini şey yapayım da sonuncusu heyecanlı olsun.
Ben size bir tane söyleyeyim. 11.
1 artı 1 2 işte kanka.
Bir onu al, biri al diyeyim sana.
Bir tanesini şey yapalım da sonuncusu heyecanlı olsun. Acaba.
Benim içimden 3.
Aşkım içinden geçen var mı?
Benim
Evet, eşine sor.
içimden 3 ya da 5 geçiyor.
Kaç?
3 ya da 5.
3 ya da 5.
3 ya da 5. 3'ü alalım, 5'i alalım.
3 5. Evet. Bana da ağır basana geliyor.
Ay en çok bunu seviyorum çünkü aynı boydayız. Diğerleri benden uzun. Onun için. Canım kankam. Bak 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 bak. Ama ben de topuklu giyeceğim bundan sonra. Aa dur, formülü buldum. Ben de topuklu giyeyim.
Ha?
Ayakkabıma baksana, tırnağım batıyor, o yüzden şu hallerde çıkıyorum.
Vallahi hiç düşünmedim 9'u. Hiç 9'u düşünmedim.
Geçmiş olsun.
Vallahi.
3 mü 5 mi?
5 diyelim.
5. 3'ü yolluyorum bak.
Karım 5 dedi. Zaten arabayı kazanırsam da o kullanacak.
Aa, yenge 5 dedi. Onun canı sağ olsun. Açıyoruz. 5'te varsa devam.
Hadi lan. Hadi hadi. Oo hadi.
Bunda varsa
<laughs>
bir tane daha bulursan ondan sonra. Bundan sonra araba sizin oluyor ona göre.
Bir depo benzin.
5 numarayı açıyoruz. Hazır.
Ellerim terledi. <laughs>
Geldi. Geldi.
Yani olmayanı bulmaya çalışsak buluruz yani.
Bu kadar mı bulamazsınız?
Gerçekten ya. Tüh.
Bir gelsin.
Zaten olmuyor ki.
4.
Aa, 1 ve 4'müş.
Bu kadar basitmiş.
Hiç düşünmemiştim.
Kocaeli desen olacak işin. Bolu desen olacak.
Yine tersten gel.
Olsun, canımız sağ olsun.
Canınız sağ olsun.
1 ile 4'müş. Hiç aklıma gelmedi.
Bu bir yarışma. Birlikte eğlendik. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ama kendimi gene anladım.
Ekran başındakiler de sıkılmadıysa ne mutlu bize. Bir turnikenin daha sonuna geldik. Yapımda ve yayında emeği geçen tüm çalışanlar adına bizlerden sizlere sevgiler, saygılar. Allah'a ısmarladık.